Ey Fâtır-ı Kadîr, ey Müdebbir-i Hakîm, ey Mürebbi Rahîm! Resûl-i Ekrem Aleyhissalâtü Vesselâmın talimiyle ve Kur'ân-ı Hakîm'in dersiyle anladım ve iman ettim ki, nasıl nebatat ve eşcar seni tanıyorlar, senin sıfat-ı kutsiyeni ve Esma-i Hüsna'nı bildiriyorlar. Öyle de zihayatlardan ruhlu kısmı olan insan ve hayvanattan hiçbirisi yoktur ki, cisminde gayet muntazam saatler gibi işleyen ve işlettirilen dahili ve harici azalarıyla ve bedeninde gayet ince bir nizam ve gayet hassas bir mizan ve gayet mühim faydalar ile yerleştirilen alat ve duygularıyla ve cesedinde gayet sanatlı bir yapılış ve gayet hikmetli bir tefriş ve gayet dikkatli bir muvazene içinde konulan cihazat-ı bedeniyesiyle senin vücubu vücuduna ve sıfatlarının tahakkukuna şehadet etmesin. Çünkü bu kadar basirane, nazik, sanat ve şuurkerane ince hikmet ve müdebbirane tam muvazeneye elbette kör kuvvet ve şuursuz tabiat ve serseri tesadüf karışamazlar ve onların işi olamaz ve mümkün değildir. Ve kendi kendine teşekkül edip öyle olması ise 100 derece muhal içinde muhaldir. Çünkü o halde her bir zerresi, her bir şeyini ve cesedinin teşekkülünü, belki dünyada alakadar olduğu her şeyini bilecek, görecek, yapabilecek, adeta ilah gibi ihatalı bir ilmi ve kudreti bulunacak. Sonra teşkili ceset ona havale edilir ve kendi kendine oluyor denilebilir. Ve heyeti mecmuasındaki vahdeti tedbir ve vahdeti idare ve vahdeti neviye ve vahdeti cinsiye ve umumun yüzlerinde göz, kulak, ağız gibi noktalarda ittifak cihetinde müşahede eden sikke-i fıtratta birlik ve her bir nevin efradı simalarında görülen sikke-i hikmette ittihat ve iaşede ve icatta beraberlik ve birbirinin içinde bulunmak gibi keyfiyetlerinden hiçbirisi yoktur ki senin vahdetine kat'i şehadette bulunmasın. Ve her bir ferdinde kainata bakan bütün isimlerin cilveleri bulunmakla vahidiyet içinde senin ehadiyetine işareti olmasın. Hem nasıl ki insan ile beraber hayvanatın zeminin bütün yüzünde yayılan 100.000 envaı muntazam bir ordu gibi teçhiz ve talimat ve itaat ve musakhariyetle Ve en küçükten ta en büyüğe kadar rububiyetinin emirleri intizamıyla, cereyanlarıyla o rububiyetinin derece-i haşmetine ve gayet çoklukla beraber gayet kıymetli ve gayet mükemmel olmakla beraber gayet çabuk yayılmaları ve gayet sanatlı olmakla beraber gayet kolay yapılışlarıyla kudretinin derece-i azametine delalet ettikleri gibi şarktan garba, şimalden cenuba kadar yayılan, mikroptan ta gergedana kadar, en küçük sinekten ta en büyük kuşa kadar bütün onların rızıklarını yetiştiren rahmetinin hadsiz vüsatine ve her biri emir ber nefer gibi vazife-i fıtriyesini yapmak, zemin yüzü her baharda güz mevsiminde terhis edilenler yerinde yeniden tahtı silaha alınmış bir orduya ordugah olmak cihetiyle hakimiyetinin nihayetsiz genişliğine kat'i delalet ederler. Hem nasıl ki hayvanattan her birisi kainatın bir küçük nüshası ve bir misali musaggarı hükmünde gayet derin bir ilim ve gayet dakik bir hikmetle karışık eczaları karıştırmayarak ve bütün hayvanların ayrı ayrı suretlerini şaşırmayarak hatasız, sehivsiz, noksansız yapılmalarıyla ilminin her şeye ihatasına ve hikmetinin her şeye şumulüne adetlerince işaretler ederler. Öyle de her biri birer mucize-i sanat ve birer harikayı hikmet olacak kadar sanatlı ve güzel yapılmasıyla çok sevdiğin ve teşhirini istediğin sanat-ı Rabbaniye'nin kemali hüsnüne ve gayet derecede güzelliğine işaret ve her birisi hususan yavrular gayet nazdar, nazenin bir surette beslenmeleriyle ve heveslerinin ve arzularının tatmini cihetiyle senin inayetinin gayet şirin cemaline hadsiz işaretler ederler.